Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Scary Teachers'ın yeni bölümünü, yeni heyecanları birlikte yaşamaya başlıyoruz. Hangi bölüm oynayacağız? Summer Special bölümündeyiz yine. Burada e, Up in the Air bölümünü oynayalım. Burada bakalım neler var. Neler bekliyor olacak bizleri. Ne yapıyor burada? Sevgili teacher.
Ugh, course.
Güneşleniyor. Havuz keyfi yapıyor.
Need more sunscreen. Ugh.
Bakalım. Peki arkadaşlar. Oyunumuza başlıyoruz. Şimdi her zamanki gibi üstten bir başlayalım. Hazır Missus T aşağıdayken üstten alabileceğimiz ne varsa alalım. Bu odada bir şey var mı bakıyoruz. Burada yok. Buraya giriyoruz. Burada var mı bir şey? Burada yok. Diğer odaya geçiyoruz. Burada var mı bir şey? Burada yok. Burada dolapların içine bakalım. Burada da yok. Burada aha, burada iki kova mavi ve sarı renkte bir boya bulduk. Bunları alalım. Burada bu nerede kız? Kız bahçedeydi. Şimdi nereye geldi? Alt katta mı? Alt kattaymış, evet. Şöyle uyuyor orada. Odaya girelim. Burada var mı alacağımız bir şey? Değişik bir şey. Burada yok. Ne yapıyor? Nereye, nereye gidiyor?
Banyosunda bir şey var mı? Yok. Kızın odasında var mı bir şey? Burada yok. Şuraları da açalım şöyle. Burada bir şey yok. Şurada var mı bir şey? Burada yok arkadaşlar. Bunlarda bir şey yok. Şuraya da bakalım. Burada bir şey yok. Şu odaya girelim. Burada bir şey yok. Evet. Üst katta sadece arkadaşlar alabileceğimiz bir kova boya bulduk. Bu mutfağa girdi. Bakalım bitsin de şeye doğru gidelim. Şuraya doğru gidelim. Burada ne var alabileceğimiz? Bu ne? Arkadaşlar oha akıyor. Akıyor mu bu? Akıyor. Bunu aldık. Bir de bunların bağlantı şeyleri var. Bunları alalım. Tamam. Şimdi bakalım bunlarla ne yapabileceğiz. Ama hala bir şey bulmamız, bulduğumuz bir şey var. Burayla ilgili bir şey var mı? Yok. Şununla ilgili bir şey var mı? Yok. Şunları şuraya bir tanesini bırakalım, yer açalım. Çünkü almamız gereken bir şey var gibi geliyor bana. Nereye gitti? Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar alt katları dolaşmam lazım. Buralarda alabileceğimiz bir şey var mı? Onlara bakacağız. Üst katta çünkü. Spor odasında. Üst katta değil mi o? Aynen. Üst katta. Şurada bir şey yok. Burada var mı? Burada da bir şey yok.
Burada da bir şey var mı? Şunu alabiliyor muyuz? Şurada bir şey var. Yok, burada bir şey yokmuş burada. Burada da yok.
<laughs> This will always be my favorite show. There goes that stupid bell again.
Arkadaşlar zile bastım. Her zamanki gibi. Bizi takip eden arkadaşlar bilirler. Genelde zile basınca missus T kapıda takılı kalıyor. Tabi bu benim işime geliyor. Evet. Şu anda olduğu gibi takılı kaldığı için ben de rahat bir şekilde evde arama yapabiliyorum. Hazır oradayken arkadaşlar bir de şu bodrum katına ineyim. Daha sonradan tekrardan birinci katı, giriş katını gezeriz. Burada alacağımız bir şey var mı? Bakalım. Evet arkadaşlar, burada değişik bir şey var. Şöyle bakıyoruz şuraya. Bir şuraya bir bakalım. Burada bir şey yok. Şunu alabiliyor muyuz? Burada değişik beyaz renkte duruyor. Evet, bir tane şezlong bulduk. Ne diyor? Şimdi diyor yerleştir diyor Missus T'nin diyor. Yüzme havuzdaki şeyle diyor iskemleni değiştir diyor. Tamam, şuradan çıkalım. Buradan çıkabilir miyiz? Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Değiştir diyor. Şunu da mı değiştireceğiz? Tamam. Bataryayı diyor yerleştir diyor. Bunu yerleştirdik. Kabloları bağla diyor. Bunu da bağladık. Şimdi evet arkadaşlar. missus T gelmeden kaçın diyor. Kaçalım bakalım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bize destek olmak için.
My dear.
Evet arkadaşlar, bölümü de bitirdik. Kolay bir bölümmüş. Fazla zorlamadı. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar dediğim gibi beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyoruz.